Bayrağımızı buradan da dalgalandırabiliriz. Ama bir üst kata bakalım. Üst kata bakalım çünkü üst kat
Ah yes, it's forbidden.
Yeah, we didn't know.
<laughs> Eh, no, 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 not possible.
This is for take picture.
Et là, euh, security, le, voilà, c'est.
Ouais, je vais m'en charger. Problem is this.
bizi bayağı paketlediler şu anda. Olmadı. Türk bayrağını dalgalandıramadık. Ama deneyeceğiz.
Yetmez. Türkiye dünya yetmez. Dört yön yedi kıta yetmez. Aya çıksak aya yetmez. Güneşi de yakacağız. Bir Türk'ün bir damla yaşı yok edecek dağı taşı. Düşmanın başına aşı, gökyüzünü yıkacağız. Erisin damla damla kar. Gelmek üzere ilkbahar. Hazırlansın tabutluklar, yine girip çıkacağız. Ne mutlu Türk'üm diyene.